Wolfgang Amadeus Mozart 27 Ocak 1756 Pazar akşamı saat 8'de Avusturya'nın Salzburg şehrinde müziklerle dolu bir evde dünyaya gelmişti. Babası Başpiskoposluk Kilisesi'nde koro şefi ve klavsen hocasıydı. Çok hassas bir yaratılışa, çok kuvvetli bir hafızaya sahip olan Mozart, 3 yaşına geldiği zaman ablasının klavsenini çalmaya başlamış, daha 6 yaşındayken ilk eserini bestelemişti. Mozart 7 yaşına geldiği zaman ailesi onu bir Avrupa seyahatine çıkardı. Harika çocuk Mozart, Almanya, İsviçre, Fransa ve İngiltere'de harika konserler verdi ve her yerde çok büyük başarı ve takdir kazandı. Halkın önünde beste yapıyor, klavsen ve piyano çalıyor, hatta tuşları bir bezle örtülü klavseni bile çalabiliyordu. Herkesi kabiliyeti ve nezaketiyle hayran bırakmıştı. Mozart çocukluğundaki bu başarısının ardından fakirlik, hastalık ve sefalet içinde bir hayat sürdü. Ama 36 yaşındayken öldüğü zaman bıraktığı eşsiz eserler onu bütün çağların en büyük bestecilerinden biri haline getirmişti. Mozart'ın müziği günümüzde dünyanın her yanında çalınmakta ve eserleri milyonlarca satılmaktadır.